Evet arkadaşlar, bugün yine Aydın Didim Akbük'teyiz. Tek başına müstakil, denize 150-200 metre yakınlıkta, fiyatı 4 milyon 500 bin Türk lirası olan bir ev sunmaya çalışıyoruz size. Ev 4+1, zemin katta salon, ayrı mutfak, üst katta 3 oda, en üst katta da bir oda ve terası var. Deniz manzarası terasta var arkadaşlar. Yeni sıfır bir evdir. İskanı da alınmış. Krediye de uygundur. Didim'de, Kuşadası'nda, Didim merkezde, Kuşadası'nda, zaman zaman Bodrum'da ve Akbük zaten karış karış, arşın arşın geziyoruz. Size sunmaya çalışıyoruz. Drone'la başladık. Drone'u indireceğiz. Evi size tanıtmaya çalışacağız. Güzel şirin bir ev. Hadi tanıyalım. Evet, Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize 150 ya da 200 metre. Fiyat 4 milyon 500 bin Türk lirası. Deniz görüyor, terastan görüyor. Zemin katta salon, ayrı mutfak. Üstte 3 oda var. Odanın biri ebeveyn banyolu. En üstte bir oda daha var. O da ebeveyn banyolu. İskanı alınmış. Hiçbir evrakta eksik yok. Denize 150-200 metre. 150 demek daha doğru da ama biz yine de 200 diyelim. Tek başına müstakil bir ev arkadaşlar. Yeni sıfır bir ev. Yine sahneye çıktık. Yürüyerek tam merkezde. Tam tam merkezde. Bu kapı nereye gidiyor? Can. Can, bu kapı evin girişi burada. Bu evin girişine gidiyor bu kapı. Bu kapı da otopark yeri. Evet, denize 200 metre dedik. Arsası 200. Kaçtı abi? Arsası 230 müydü? Arsa 230 metre. Ve geldik bahçemizi hemen size gösterelim. Otomatik sulama sistemi de var. Evet, bu bahçemiz. Bahçe burası. 4 milyon 500 bin Türk lirası, tam merkezde. Tek başına müstakil bir ev. Ve burada da bir teras var. Salonumuz burada ya, mantolaması da var. Bu salonun önünde bir teras. Aşağıda da böyle bir bahçe var. Geldik, geldik, geldik Can. Ve bahçemizin etrafını ya da villamızın etrafını dolaşıyoruz. Bu tarafta bahçe. Bu taraftaki bahçe daha geniş. Bir bahçemiz de burada ya. Bu 200 metreden fazla gibi ya. Bu 200'den fazla, 230'dan fazla gibi Can. Evet. Şimdi bu da bahçemiz. Burası ne? Mutfak ayrı ya. Diğer tarafta salon vardı. Burası da mutfakta çıkınca bir çay kahve zaman geçireceğiniz bir alan. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Binanın komple mantolamalı yapılmış. Yani ses ısı için. Ve geldik, geldik, geldik. Sevgili arkadaşlar, burası da otoparkımız. Otopark da burası. Aracımızı buraya koyduk. Bu bitkiler de büyümüş. Ve biz nereye gideceğiz? Burası evin girişi. Salon bu tarafta, salon bu tarafta, mutfak bu tarafta. Hafif kaldırmışlar evin girişi 20 santim bahçe seviyesinden yüksek. Ve merhaba ev. Bu da süs ağacı, Aski'nin süs ağacı. Evet, merhaba ev dedik. Merhaba ev dedik değil mi Can?
Bir kere de baktı geçti. Vallahi ev güzel arkadaşlar. Fiyat da bana göre, diğer evlere göre, hem bana göre hem diğer evlere göre. Bana göre de olmaz, diğer evlere göre de olmaz. İkimize göre de uygun. Bunu kaçırmayın desem yeridir. Artık siz bilirsiniz. Denize 150 metre, 200 metre drone da gösterdik. Bu da ayrı mutfak. Burası buzdolabı arkadaşlar. Çimson tezgah koymuşlar. Burası bulaşık olsun. Ondan sonra evyemizde bu taşları gördünüz. Ocağımız bu. Üstüne de davlumbaz geliyor. Böyle Beşiktaş mutfağı yapmışlar. Kapılar ado kapı. Mutfağımız bundan ibaret. Panjurlarımız da var. Beyaz panjur tercih etmişler. Panjurlarımız da bu. Ve mutfağı gösterdik. Koridorumuz da bu. Direkt salona, mutfağa girmiyoruz. Burada bir lavabo var. Ayak yolu. Bunu da göster. Bu ayak yolunu da göster. İhtiyaçtır. Siz ya da amcanız, dedeniz, misafiriniz, artık havalar hafif hafif serinlendi. Yakın hemen koşar gelir buraya. Ve burası da salon arkadaşlar. Aydın Didim Akbük, Küçük Akbük. Küçük Akbük'ümüzden bir ev. İşte evimiz bu. Salon, mutfak var zeminde. Bir ayak yolu var. Salonun üç tarafında sürgülü kapılar var. Yerler 60'a 60 granitler. Bu efendime söyleyeyim televizyon ünitesi denizin kıyısında. Yani sahte cennet denizin kıyısında. Buraya da bir telgraf yapmışlar ve burayı özetledik. Gel şimdi Can, gel yukarı çıkalım. Beri gel aney, beri gel. Bu çift camlı da böyle çift camlarda ses gelmiyor. Sevgili Abdullah Papur'un türküsü hep de aklımda. Ve geldik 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 ebeveyn banyolu oda. Bir tane de yukarıda var. Bu odanın içinde banyo var arkadaşlar. Banyoyu da göstereceğiz. Önünde de balkon var. Balkon bu oda ve yandaki oda ortak. Oda 1. Birinci odamızı gösterdik. Döndük. Banyomuzu da gösterelim. 01 ev. Klozetimiz burada. Hilton dolap. Banyomuz altta küvet yapmışlar. Ve taşlar yine kaliteli taşlar. Bunlar zaten bu arkadaşlar bu malzemeci yani satanlar, beton santralleri var, bir şeyler, bir sürü şeyleri var. Ve burası da balkon arkadaşlar. Balkonda gösterdik. Buraya koyu renkli boya sürmüşler. Ve ikinci odamız. Evet, bu da ikinci odamız 4 milyon 500. Şimdi bazen böyle abi yukarıda evler var. Ya emin olun bitişik nizam 7 milyon. Abi ben nasıl satayım onu? Millet beni afaroz edecek. Ve bu mantıklı. O yüzden gel geç o balkonu göster ve odayı göster, sonra balkonu. Bu mantıklı. Şimdi bu satıldıktan sonra ne oldu? Bazen çıkıyor işte. Biz de seçiyoruz böyle. Evet. Bu da üçüncü oda.
Tekrar Fransız balkonu var. Önünde mini bir balkon daha var. Üçüncü odayı da gösterdik. İşte iskana alınmış, eğer ki bir gün alacak olursanız abonenizi yaparsınız. Bu spotlar falan da yanacak. Kapılar ado kapı ve tekrar yukarı çıktık. Bu triplex. Yukarı çıktık, çıktık, çıktık. Geldik. Geldik. Burada bir cep yapmışlar. Bu çamaşır makinesi için. Çamaşır makinesi için. Çamaşır makinesi de burada. Oradan da terasa merasa. Bu da merdiven kovası. Çıkan elbiseyi, çamaşırı asarsınız. Bu oda giyinme odası da var arkadaşlar. Giyinme oda mı? Giyinme alanı mı? Giyinme nesi diyelim biz buraya? Bir kere de baktı geçti. Can geç buraya. Geç buraya. İşte burada türkü yazarsınız. Güzel Akbük. Gel şimdi bu odayı özetle. Çatı çelik çatı arkadaşlar. Bakın buradan biz çıktık. Burada kapı var. Buraya bir dolap molap atabilirsiniz. Burada oda. Şimdi bir banyoyu da göstereceğiz. İyice anlaşıldı mı bu? Nasıl sanki uçuk açık gösterdik biz bunu. Hay hay hay. Ve burası da üçüncü banyo. İkinci ebeveyn banyolu oda ve üçüncü banyo olmuş oluyor. İki oda ebeveyn banyoluydu. Bir tane de genel banyo vardı. Ondan sonra bu odanın giyinme kabini de var. Giyinme odası mı diyelim, buraya ne diyelim? Ne derseniz deyin. Buraya da elbise melbise koyarsınız. Aha, burası da böyle. Spot da bu burada. Burayı da gösterdik. Şimdi deniz manzaramız da var. Sevgili arkadaşlar. Yani bu denize 200 değil de ama 150 de değil. Yani arasında ya da ölçmedik. Burası da teras. Sevgili arkadaşlar terasımız da bu. Aha, bu da teras. Teras da bu. Şimdi buradan bir o selvi ağaçları al yazmalım. Selvi boylumu göster ağaçları. Arkadaşlar bakın restoranlar, kafeler, denizler, şemsiyeler, işte ne varsa hepsi orada. Ha, daha ne yapalım biz? Kaç dakikadır alo alo diyoruz? 8 dakika. Şimdi yavaş yavaş inelim. Her inişin bir çıkışı. Geç oraya, ben kapıyı kapatayım. Her çıkışın bir inişi. Dolayısıyla biz de size özetlemeye çalıştığımız ev bu. Bura banyo, ora giyinme kabini ya da odası. Buradan da aşağı iniyoruz. Gel. Fazla uzun da olmasın. 10 dakikayı biraz geçse bir şey olmaz. Ve buraya indik. Burada da 3 oda var. Odanın biri ebeveyn banyolu. Bu ebeveyn banyolu. Diğer iki oda normal. Şimdi buradan da iniyoruz arkadaşlar. Lüksün sonu yok. Ne lüksün en zirvesidir, ne de başka bir şeyin en tabanıdır. Ve kapıdan çıkalım. Şimdi çıktık. Evet, alın size ev. Değil mi Can? Daha ne yapalım biz? Şimdi yer değiştirelim. Sevgili arkadaşlar evimiz bu.
Evet. Evlerin en güzeli sizin olsun. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.